Tutunca ne oluyor?
Video çekiyorum Tibet. O pişiriyorsun. Yok canım. MasterChef topu aldık Tibet'e. Böyle bir kutu açma gibi değil de bunun içinden neler çıktığını size göstersin Tibet.
Ay, yeterli midir?
Anlatsana. Evet. Anlatsana neler çıktı içinden Tibet.
Sos, tabak, havuç, et, çatal, bıçak, cımbız, nane, bir şey, masa örtüsü, bir de masa.
Tamam. Şimdi neyle başladın önce? Bir numarada ne var?
İlk tabağım sos koydum, sonra patates koydum, sonra havuç koydum, sonra naneyi sonra koyacağım.
Hı hı. Bir 5 dakika pişirdin galiba, değil mi ışıkla?
Bu da Hı hı.
Bakayım.
Dur anne, ben bunu bir dakika. Bir dakika telefonumu alıp geleyim. Evet.
Hı hı.
Bunu arkadaşlara gösteremiyorum. Dur ben saniye açacağım da.
Ne yapıyorsun şimdi? Ha, kaç saniye? Ne kadar saniye tutmamız gerekiyormuş?
Bayağı tutacağım. Orada yazmıyor ki.
Yazıyor. Bak şurada süre yazıyor, gördün mü?
5 saniye.
Evet.
5 saniye olmuştur. Tamam.
5 dakika gibi falan ama zaten az önce de tuttuğun için yeterli. Okey. Sonra ne yapacakmışsın?
Tamam. Sonra 5. şeyimiz eti açıyoruz.
Eti. Bakalım.
Bakalım. Ay. Bakalım neler çıkıyor. Ay. Oo.
Oo, pirzola mı Tibet?
Ha, en sevdiğim.
Evet.
Pirzolayın 5. yerde de cımbızla
Maşa.
maşayla alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sos gerçekten var yani. İnanılır gibi değil. Peki.
Hı hı. Bayağı var.
Okey.
Ay.
Tamam.
Tabağımız hazır.
Başka bir şeyler daha var burada aşkım.
Etimiz de hazır. Şimdi naneyi koyuyoruz.
Şuraya.
Üstüne de koyabilirsin. Tam etlerin üstüne. Ha, tabak sosu öyle mi düşündün?
Aha. Sonra üstüne gene sos. Sosumuz böyle.
Şöyle biraz.
MasterChef. Ay, bitince arkadaşlara gösterirsin.
Tamam.
Şimdi döküyorum sosumuzu. Ha, ben bunun koleksiyonunu yapacağım.
Her seferinde aynısı çıkarsa ne yapacağız?
Her seferinde aynısı çıkmaz ya. Tamam. Ama pek kokusu yok.
Hı.
Şimdi
Gene
en son şeye geldik, gelelim. Pişirtmeye. Anne, orada da yazıyor mu kaç saniye? 5.
5 dakika gene.
Ben şunu 5 dakika ya. Anne, şu ne ya?
Ben biraz tutmaya başlayayım mı? Sen
Hayır.
şey yapana kadar.
Hayır. Yapma, bırak. Bırak. Anne, açık bırakma. Pillidir bir kere. Hani bu 5 dakika olmaz ki.
5 dakika zaten videoyu çekemeyiz. 5 saniye yap şimdilik.
20'ye kadar saydım.
Tamam.
5 saniye olmuş.
Peki. Şimdi?
Yemeğimiz bitti.